dokuz Temmuz iki bin on sekiz tarihinde Başkan Recep Tayyip Erdoğan tarafından Milli Eğitim Bakanı olarak atanan Ziya Selçuk, bir Mayıs bin dokuz yüz altmış bir tarihinde Ankara'da doğdu. Ankara Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde lisans eğitimini tamamladıktan sonra aynı üniversitede gelişim psikolojisi alanında yüksek lisans yaptı. Daha sonra doktora eğitimine devam eden Selçuk, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Hacettepe Üniversitesi'nde psikolojik danışmanlık ve rehberlik alanında doktorasını tamamladı. Sonrasında Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi Sınıf Öğretmenliği Ana Bilim Dalı'nda öğretim görevlisi olarak görev yapan Ziya Selçuk, doçent ve profesör unvanlarını almaya hak kazandı. Çok sayıda özel eğitim öğretim kurumunun kuruluşunu üstlenen Ziya Selçuk, T E D Üniversitesi'nin de kurucusu ve aynı zamanda mütevelli heyeti başkan yardımcısıdır. Müfredat reformunda başarıya imza atan Profesör Doktor Ziya Selçuk, iki bin üç iki bin sekiz yılları arasında Milli Eğitim Bakanlığı Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı'nı yürütmüştür. yirmi bir Mart iki bin üç tarihinde Milli Eğitim Bakanlığı Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı görevine gelmiştir ve sekiz Mayıs iki bin sekiz tarihinde görevinden ayrılmıştır. Ziya Selçuk evlidir ve üç çocuk babasıdır. Özel Maya Okulları'nın kurucusu olan Ziya Selçuk, rehberlik, davranış gözlemi, iletişim, gelişim, öğrenme ve mizaç konularında çok sayıda araştırmaya imza atmıştır. Ziya Selçuk aynı zamanda Türkiye Zeka Vakfı Yönetim Kurulu üyesi ve TÜBİTAK Grup Yürütme Komitesi üyesidir. dokuz Temmuz iki bin on sekiz tarihinde Başkan Recep Tayyip Erdoğan tarafından Milli Eğitim Bakanı olarak atandı. Ziya Selçuk'un kitapları şunlardır: İnsan ilişkilerinde kendini açma, gelişim ve öğrenme, okul deneyimi ve uygulama, dikkat eksikliği ve hiperaktif çocuklar, sınıf içi rehberlik uygulamaları.